Sevgili motosiklet severler, dostlar hoş geldiniz. Şimdi yan tarafta Ömer arkadaşım diyor ki Murat Anlı bende enerji bırakmıyor diyor. Ben de diyorum ki sırtında taş mı çekiyorsun diye. Yok, o da, o da diyor çok çalıştırdığımı iddia ediyor. Olabilir. E, rahmetli ne demişti? Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Peki bu Honda'mızın neyi var? Dostlar Honda'mızın e, ön fren müşürüyle alakalı bir problemimiz var. E, şu boşluktan dolayı, şu boşluktan dolayı alt tarafındaki müşür bazen temas alıyor, bazen almıyor. Peki bunun sorununu nasıl gidereceğiz? Ee, tekli yaprak jiletlerle şu boşluğu almaya çalışacağım ya da onun yerine başka uyabilecek, bakın başka şeylerle. Arka taraftan Ömer'in değişik e, fikirlerim var abi diyor, onunla ilgili diyor. Ben senin arızanı çözerim diyor. E, şimdi motoru çalıştırdığımızda Ömer freni şöyle bir oyna abi. Şöyle bir bas, bas bırak. Evet. Bas bırak frene. Bazen yanıyor, bazen yanmıyor. Çok fazla e, istikrarlı çalışmıyor arkadaşlar. Hemen kolumuzu bir sökelim. Hele bir kolumuzu bir sökelim. E, normalde şunun boşluğunu e, jiletle alacaktım arkadaşlar. Jilet ne alaka diyeceksiniz. E, bazen krankların arasına falan koyardık eskiden. E, boşluk yaptığı zaman, e, çaresiz zamanlarda, malzemenin olmadığı zamanlarda e, jilet tekniğini çok uygulamıştık. E, bu ak-, o aklıma geldi buraya e, sorun çözme anlamında. Şu boşluğu aslında iki e, şuradaki haznenin arasına koyup e, çözebiliriz ama ben tam deliğin içine koymayı planlamıştım arkadaşlar. Bakın şu deliğin içine e, kola şişesi koymayı planlıyorum. Jilet bulam- bulamayacağım için arkadaşlar. Sorun bakın şuradaki boşluk. Aslında e, bunu değiştirsek sorunu çözeriz ama ya her şeyi değiştirerek yaptıktan sonra e, bizim bir şeyimiz olmaz. Yani yetkili servisten farkımız kalmaz. E, biz bunu bakın şurada müşürü var. Şu müşüre basmıyor arkadaşlar boşluktan dolayı. Müşür zaten e, küçük milimlik hareketlerle çalıştığı için e, o yüzden sorun oluşturuyor dostlar. Bakın arkadaşlar, Ömer arkadaşım benim tekniği merak etmiş. E, müşür şurada. Müşürün çalışmasında hiç problem yok. Yağsız değil. E, temas almayla alakalı problem yok. E, lakin kolun boşluğundan kaynaklı sorunumuz var. Hadi çözelim. Şimdi dostlar e, ben testini yaptım. Gayet başarılı oldu. E, dolayısıyla da size göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir e, parça kestim. Şuraya e, iç kısmına güzelce e, yerleştirdim. Ve e, olması gerektiği gibi artık e, lambam güzelce e, çalışıyor arkadaşlar. Bakın hiç de boşluğu falan kalmadı. Gördünüz mü? Gayet başarılı ve güzel bir şekilde oldu. Yalnız size e, nasıl kesileceği ile ilgili e, Bir görsel yapalım. Ondan sonra e, malzememizi yerine e, takalım arkadaşlar. Bakın e, şöyle bir kola kutusundan şöyle bir kola kutusundan arkadaşlar. Normal makas e, bunu keser. O yüzden normal bir makasla e, çok rahat bir şekilde bu işinizi görebilirsiniz. Benim zaten mevcutta da bir e, şeyim vardı ya, sacım. Bakın arkadaşlar, onun birazcık daha e, uzunluğunu yapsam birazcık daha boşluğunu fazla alabilir miyim diye de e, aslında e, o yüzden de uğraşıyorum. Çok az daha uzunluğu yapacağım. Şöyle kestim. E, enini ayarlamıştım. Eni gayet iyiydi. Enini şöyle düzeltelim. Evet. Şimdi kolumuzun içine koyabiliriz. Şimdi arkadaşlar ikinci parçayı birazcık daha e, uzun yaptım ve e, iç kısmına şöylece güzelce geçirdim. Evet, geçmiyor hemen çünkü evet, ağız ağzına denk geldi arkadaşlar. Ağız ağzına. E, böylelikle de deliğini bakın boşluğunu birazcık daha aldırmış olduk. Şimdi buna birazcık yağ sürmeden takmayacağım. Yağ sürmeden takmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın gresi iç tarafına güzelce sürdüm. Şimdi yerine takabiliriz. Evet. Kolumuz. Bir de şuraya süreceğim. Şuradaki o pistona basan kısım var ya arkadaşlar. Şuradaki pistona basan kısma da e, sürerseniz aşınmalardan e, motorunuzu, kolunuzu koruyabilirsiniz dostlar. Ha diyeceksiniz ki abi fren önemli mevzu, e, sıkıntı olmasın. Olmaz dostlar. Yani biz bunu motorun bırakın frene, e, motorun kalbine uyguluyorduk e, bu sistemi. Dolayısıyla e, hiçbir problem teşkil etmez arkadaşlar. Evet. Tepe vidasını güzelce sıktım. Zaten sesi duyuyorsunuz. Şık şık diye e, müşürü sağlıklı bir şekilde çalıştırıyor. Altının somununu atalım. Lastikli kontra somununu da sıktıktan sonra artık fren müşürümüz sağlıklı bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar. Kontağımızı bir açalım. Evet, kontağımızı açtık. Motorumuzu çalıştıralım. Ve fren lambamıza bakalım arkadaşlar.
Evet. Sağlıklı bir şekilde fren lambamız artık çalışmaya başladı dostlar. Peki arkadaşlar, bir arızayı da böylelikle elhamdülillah çok şükür halletmiş olduk. Eğer bir ustaya götürseydiniz müşürünü değiştirebilirdi size. Bu da dolayısıyla bu da aklınızda olsun. O kolun boşluğundan kaynaklı fren lambanızın, fren müşürünüzün problem yaşayacağını unutmayın dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.